Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu çıtı pıtı modelimin yapılışını gösteriyorum. Geçen gün göstermiştim. Zürafamı çekerken ve kenarını giderken göstermiştim. Bugün kahvemi de aldım. Sizlerle birlikte yapacağız. Evet hanımlar, kızım da çizgi film izliyor. Onun sesi de geliyordur. Bunun için yine kusura bakmayın. Evet, modelim şöyle, ben fazla uzatmadan geçeyim. Şöyle. Ben bunu zaten yapacağım için videosunu da göstermek istedim. Şöyle bir model. Evet. Umarım kolay gibi görünüyordur sizin için de. Bazılarınız için zor görünebilir fakat gözünüz korkmasın. Gayet kolay bir model. Evet, şöyle kaldığımız yerden devam edelim. İlk alt kısmını gidiyorum. Şöyle iğnem düşmüş. Evet, devam edelim. Böyle 4 tane kirpik yapıyoruz hanımlar arasına. Ve 2 tane de zürafa bırakıyoruz. Yani boşluğumuzu bırakıyoruz oraya çünkü çiçeğimizi yapacağız. Yani bu bıraktığımız yere. Şimdi buraya da. Evet, bu şekilde gidiyoruz. Şimdi buraya geliyorum. Bir zürafa yapıyorum. İçine batıyorum. Bu şekilde orta kısmına çıkıyoruz. Evet. Buraya bir kirpik yapıyoruz. Bu şekilde tutuyoruz. Ve bir kirpiğimizi yaptık. Hemen yandaki yapmış olduğumuz zürafamıza gidip orada düğümümüzü atıyoruz. Sonra tekrar yandaki zürafamıza gidiyoruz. Bir tane kutucuk yaptık. Yani bir tane zürafa yaptık. Şimdi tekrar ortasına gidiyorum. Bir kirpik yapacağız. Evet.
Tekrar yandaki, bunu biraz sıkı yapmışım sanırım. Yandaki zürafamıza giriyoruz. Şimdi tekrar aynı şekilde devam ediyor. Bundan 4 tane yapıyoruz bu şekilde. İstiyorsanız arasını daha fazla da bırakabilirsiniz. Yani o sizin keyfinize, göz zevkinize kalmış. Siz nasıl güzel görüyorsanız o şekilde yapın bence. Ben bu kadarın yeterli olduğunu düşünüyorum. Çünkü aman aman bir hani model değil. Hani zor bir model olsa belki arasını uzun bir bırakabilirdim ama öyle zorlayan bir model değil. Evet, şöyle elinizle boyunu ayarlıyorsunuz.
Ürkütücü bir çığlık olması gerekiyor.
Böyle.
Ben hiçbir şey duymuyorum. Sen biraz garip davranıyorsun yani.
Bu şekilde.
Bu hazır bir iksir olabilir.
4 tane yaptık. Ve yanına tekrardan
Gidip canavar rehberimi alıp geliyorum. Hemen dönerim.
1, 2 tane zürafamızı bırakıyoruz. Bakın. 1, 2, bununla birlikte 3 olmuş oluyor. Yani bu tarafta bir tane, burada da bir tane, bunu da bir sayıyoruz. O yüzden kenarlarda birer tane kalmış. Ortaya da çiçeğimizi yapmış oluyoruz. Evet, şimdi bu şekilde oldu. Üst kısmına geçelim. Nerede kaldıysak bakalım. Köşe kısmını bu şekilde getirdim. Köşe kısmına bir tane getirmek istediğim için siz de öyle yapabilirsiniz istiyorsanız. Burası 4 tane dolmadığı halde ben yapmayı tercih ettim. Siz de o şekilde istiyorsanız, köşe kısmına gelmesini istiyorsanız çiçeğin bu şekilde yapabilirsiniz. Ayarlayabilirsiniz bunu. Şimdi pembe ipimi takayım. Devam edelim pembeden.
Şuradaki ağaca doğru uçtu sanırım. Kocaman mı? Gerçekten mi? O bir vampir olmalı.
Bu arada geçen yaptığım çiçekli modelim vardı. Çiçek boncuklarla yaptığım modelim vardı. O yazmayı da bitirdim. Onu da göstermek istiyorum. Evet, onu da göstereceğim. Şimdi başlıyoruz. Bu değil, bu ortadakinden başlıyoruz. Ama yazmamızın tersini çeviriyoruz. Yani tığlamış, tığ battısını yaptığımız, yani zürafalarına çektiğimiz, kıvırdığımız yöne doğru çeviriyoruz. Ortadakine bu şekilde elimizle koyuyoruz. Altından doğru bu şekilde giriyoruz. İki kere Ve çekiyoruz. Şimdi bunu neden yaptım? Onu söyleyeyim hemen bilmeyenler için. Bu taraftan yapsaydım tekrar burada bir düğüm ip olacaktı. O ipi saklamaya çalışacaktım veya kesmeye çalışacaktım, yakmaya çalışacaktım. Her neyse, nasıl saklıyorsanız artık. Onunla uğraşmamak adına bunu yaptım ve buradan üzerine doğru devam ettiğim zaman kalmayacak veya kalırsa da çok az kalacak. Onları da şunları da kesip yakabilirsiniz. Ben daha sonradan bunları bakacağım. Küçültmem gerekenleri, kesmem gerekenleri keseceğim ve yakacağım. Şöyle, şimdi bu kenarları benim yapımımla alakası yok. Daha önce diğer videomda söylemiştim. Yazmanın markasıyla alakası var. Orada da modeliyle demişim. Şimdi 6 tane kirpik yapacağız. İlk önce kirpiğimiz biraz büyük olacak bu. Yaptığımız kirpiğimiz bu şekilde. Bu yeterli geldi bana. Siz de kendiniz bir deneyin. İçine batıyoruz. Yani üzerine çıkıyoruz. Bir tane küçük pırpır yapıyoruz.
O kadar çok bir var.
Kirpik de diyebilirsiniz. Pırpır.
Çok zor değil. Senin sadece bir yansıma olmadığını nereden bileceğiz peki söyle.
Evet, bu yeterli bana.
Yapamıyor. Farkında mısın?
Aşağı iniyorum.
Sadece bir tek gerçek sen var. Hadi şu sihirli yansımaları ait oldukları yere götürelim.
Bu şekilde aşağı iniyoruz.
Bize çok fazla verdin. Bu yüzden kendini de geldin.
Şöyle biraz daha sıkı olmasını sağlıyorum ama çok da böyle aşağı çektirmeyecek şekilde. Şimdi yine yaptığım o yere giriyorum. İpimi üzerine atıyorum ve altındakini
Yardımların için sağ ol.
çekiyoruz.
Çok özleyeceğim. Ben hiç özlemeyeceğim.
Evet, buraya bir tane daha kirpik yapıyoruz.
Pensilvanya'daki tek bir olduğum için hiç bu kadar mutlu olmamıştım çocuklar. Önümüzdeki hafta programı nasıl bir?
Tekrar
Yetecek kadar çok şey yaptım. Haklıydın anne.
altına
Yetişememek aslında bir sorun değil.
yuvamıza giriyoruz.
Aynı anda iki yerde birden olmaya çalışmak çok zormuş. Ben sadece tek bir yere
Evet. Tekrar batıyoruz. Oldu.
Ben olsam öyle demezdim.
Bu şekilde
Emsalsiz bir birisin.
devam ederek
Benim için de sorun yok.
bundan 6 tane yapıyoruz hanımlar. 6 tane yaptıktan sonra bunu boğdurma işlemi yapıyoruz. Yani bu ikiye bölme işlemini yapacağız. 4 oldu. 6 tane olacak.
Aradan hemen sonra Bingo ve Roy'nin maceraları
4 oldu.
Kaçıranlara, doyamayanlara.
Bu bir mucize. Uğur Böceği ve Bütün bölümler baştan sona sizlerle.
4, 5.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
İşte buna mucize denir. Bu mucize sizlere gelsin.
Şöyle sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane olmuş hanımlar. Şimdi bunu boğdurma işlemi yapıyoruz. Nasıl yapıyoruz? İğnemizi en alt kısmından takıyoruz. Bu ipimiz yine üzerinde kalıyor. Bunu iki kere şöyle yapıyoruz. Birden çekmeyelim. Çünkü birden çekersek bu boğduracağımız yeri ayarlayamayız. Çok yavaş hareket edelim. Yani pratik yapanlar için demiyorum tabi. Evet, şöyle ortaladım. Evet, istediğim yer burası benim. Ve sıkıyoruz böyle. Bakın istediğimiz yerden yaptık. Biraz daha buna göre küçük olmuş sanırım. Bir tane daha yapıyorum.
Slime noktalarda.
İki tane. Onu da birinci düğümümün altında bırakıyorum.
Nasıl slime var? Bütün slime var. Bir kere slime var.
Bakın şöyle.
Yıldızlı slime var.
Evet, altına bıraktım. Hemen dibine iniyoruz.
Slime var. Renk renk slime var. Noktalarda. Slime.
Ve makasımızla kesiyoruz.
Noktalarda. Noktalarda slime. Slime. Noktalarda.
Bu kadardı.
Anın tadını çıkarmak kalır.
Modelimiz bu. Bir tane daha göstermem gerekir mi bilmiyorum. Aynısını tekrar ediyor. Eğer tekrar bakmak isterseniz videoyu başa alabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu modelim de bittiği zaman onu da göstermek istiyorum ilgilenenler için. Şöyle.
Ve futbolcu Chelsea ile Barbie'nin eğlenceli spor dünyasını keşfedin.
Beğendiğiniz videolarımı beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.